Bugün dünyada öylesine kritik bir süreçten geçiliyor ki Japonya'sından Amerika'sına kadar hiçbir şey tesadüfen gelişmiyor.
Evet.
Ve o bahsettiğimiz münferit olayların da aslında münferit olmadığı, birbiriyle bağlantılı olduğu bir dönemdeyiz. Bunu çok defaca dillendirdik ve bana göre halen de aynı konum ve noktadayız. E şimdi bu açıdan baktığınızda hani e, o küresel aklın, bir takım güçlerin, bir takım emperyalist yapıların e, sıkıştıkça e, kullandığı iki tane aktör devlet, e, yani devlet demek durumundayız öyle anıldığı için iki tane ulus var e, sürekli kullanılan. Birisi Rumlar, diğeri Ermeniler. E şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, e, kardeş Azerbaycan bölgesinde e, o kadar kritik işlere ev sahipliği yapıyorlar ki, az önce Tuğrul Hocam'ın da ifade ettiği gibi otuz kırk yıldır işgal altında kana bulanmış, e, insanların katledildiği bir coğrafya şükürler olsun artık gerçek sahibine e, kavuştu.
Hı hı.
E, Azerbaycan bu konuda tarih bir döneme, tarihi bir kırılmayı gerçekleştirdi. Neye rağmen? Onca e, kirli ve karanlık oyuna rağmen. E şimdi keza aynı şekilde Türkiye'de de bulunduğu coğrafyada kritik günlerden geçiyor. Ve dikkat edin, e, bu kritik süreçlerde iki aktör, yani daha evvel tarihte hep kullanılan Ermeniler ve Rumlar bir anda e, sahneye çıkıyorlar. İşte bizim Yunanistan'la yaşamış olduğumuz gerilim, Türkiye'nin onca e, barış çabasına, onca e, fırsat sunmasına rağmen aynı denklemde yukarıda Azerbaycan'da, Azerbaycan'ın onca e, yani geçmişi unutarak e, Ermenistan'a hayatını bir daha bulamayacağı tarihi fırsatları sunmasına rağmen maalesef bunların e, Ermenistan tarafından, e, Yunanistan tarafından görülmediği, yok sayıldığı, e, akıl tutulması diyeceğiniz bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Burada şunu sorgulamak lazım. Yani Ermenistan ve Yunanistan'dan daha çok bu ulusları, bu yapıları kimler hareketlendiriyor? E şimdi Ermenistan e, ağır bir tokat aldı, ağır bir yenilgi aldı ve Karabağ e, konusunda Azerbaycan Ermenistan'a tarihte hiç asla unutamayacağı bir ders verdi. Ve haklı olan Azerbaycan olmasına rağmen, katleden Ermenistan olmasına rağmen Azerbaycan geçmişi sünger çekerek tam bir Türk örf adetiyle Ermenistan'a dedi ki bu, dost, bu düşman uzatmanın anlamı yok. E, birileri seni kullanıyor, akıllı ol. E, seninle birlikte yol alalım ve artık o tarihi, e, makus talihini değiştir ve zaten yokluk içinde olan ülkene bir şeyler kazandır. Burada coğrafyada artık kanın durduğu, kazananların olduğu bir döneme ev sahipliği yapalım.
üç artı üç formülün bana göre temelinde bunlar yatıyor. Ama her ne hikmetse Ermenistan işte zaman zaman e, git gel yaşayan, e, e, böyle barış köprüsü atmaya çalışan, daha sonra bunu tekrar yıkan e, bir yapı konumunda faaliyet gösterdi ve göstermeye devam ediyor. E şimdi bu durumda Ermenistan'ın aklını, cürmünü, gücünü, boyunu aşan bu işlere niye kalktığını sorgulamak lazım. E şimdi evet, daha olaylar çok yeni. E, Paşinyan'la işte Putin'in bir görüşme yaptığı şeklinde e, bir takım doğrulatamadığımız bilgiler var.
Hı hı.
E, bu açıdan baktığınızda Ermenistan e, bu gelinen süreçte e, Rusya'dan haberdar edip veya Rusya'nın da işin içinde bilgisi olduğu bir e, saldırıyı mı gerçekleştiriyor? Yoksa hani o Batı kanadında zamanında Ermenistan'a ayar vermeye çalışan veya gerçekten de ciddi anlamda kullanılan o Batı'dan bir takım devletler, aktörler mi işin içinde? Bana göre bunun sorgulanması lazım. E şimdi Türk dünyası gerçekten büyük işler yapıyor.
Evet.
Bakın dünyanın yeniden kırıldığı, yeniden şekillendiği bir tarihi süreçten az önce bahsettim. E şimdi bu süreçte e, yeni bloklar oluşuyor. Her devlet kendine yeniden pozisyon e, almaya çalışıyor. Ama bütün bunların içerisinde e, Türkiye ile Azerbaycan'ın gelmiş olduğu nokta bana göre çok önemli. Yani gelecekte e, bir Turan ordusu, bir Türk Birliği'nin e, temellerini atan Şuşa Beyannamesi'ni asla unutmayalım. Bu Sayın Aliyev ile Sayın Erdoğan'ın tarihi bir zaferidir. Ancak e, biz bu başarıyı elde ederken, e, bu yolun e, önünü açarken elbette bir takım ülkeler de bundan ciddi rahatsızlık duyuyor. Ve e, bana göre bütün o emperyalist yapıların, e, dünyadaki o karanlık odakların korkusu haline gelen Türk varlığı tekrar mı geliyor diye ciddi endişeler taşıyorlar. E, bu açıdan baktığınızda elbette birileri sizi durdurmak için her yolu deneyecek. Elbette birileri size yeni cephe açmaya çalışacak ve elbette birileri size e, herhangi bir alanda, herhangi bir coğrafyada nasıl kayıp yaşatırım ve bu birlik ve beraberliği nasıl bozarımın yollarını arayacak. E, dikkat edin, e, Yunanistan aynı benzer süreç. E, bir takım akıl tutulması diyeceğiniz saldıran e, politikalar geliştiriyor. İşte iki gün önce gemimize almış olduğumuz saldırı, hepsi sivil. E, hiçbir e, yani bir ihbar, bir saldırı gerektirecek manevra ve hareket yok. Ama doğrudan e, gözü dönmüşçesine sivillere ateş açan bir Yunanistan e, deniz kuvvetleri var, sahil güvenliği var. E şimdi Ermenistan'ın yaptığı da aynı. Hiçbir gerekçe yok. E, Azerbaycan sana anlaşmanın maddelerini yerine getirmemene rağmen her türlü fırsatı ikaz ederek sunuyor. Seni akla davet ediyor.
Evet.
Ama sen o akla uyacağına tutup saldırıları ve gerilimi daha da tırmandıracak bir takım hareketler yapıyorsun. E şimdi bu normal olabilir mi?
Ve aynı zamanda şu soruları da sormakta fayda var. Neyine güvenerek Ermenistan e, bu hareketlere kalkıyor?
Evet.
Aldığın ağır bir tokat var. Hala acılarını saramamışsın ve tarihte hiç unutamayacağın bir bozguna e, uğramışsın. Ve üstelik e, itibar e, ülkenin, e, devletin, hani o Ermenistan ordusunun da bütün e, şerefi, itibarı yerle bir olmuş. E sen şimdi oturup da e, o duruma bir çözüm bulacağına veya e, o yaraları saracağına tekrar e, hani yenilen e, güreşçi, e, pehlivan güreşe doymaz misali tekrar bir takım saldırılar gerçekleştiriyorsun. E, bu durumda Ermenistan'ın e, arka planında kimler var sorgulaması gerektiğini ifade ettik. Bana göre Ermenistan halkı e, siyasi iktidarının artı onu kullananların kimler olduğu konusunda e, ciddi sorgulama yapmalı. Çünkü Ermenistan şu an e, hep söylüyoruz bir buçuk milyon civarı bir nüfusu var. Neredeyse tamamı yaşlı ve çocuklardan oluşan e, bir kitle. Yani Azerbaycan karşısında hani bırakın savaşmayı, direnmesinin imkanı yok. E, Azerbaycan o tarihi, e, o geçmişi, o, o e, merhameti olmasa Ermenistan'ı tarih, yani dünya tarihinden siler.
Evet.
Ama ona rağmen Azerbaycan ne yaptığını bilen, hedefinin ne olduğunu da çok iyi çözen bir devlet konumuyla alanı, yani işgal altındaki topraklarını kurtardı ve süreci daha da ileri götürmeden sonlandırdı.
Hı hı.
Ve dikkat edin, bu saldırılarda Ermenistan sivilleri özellikle hedef seçmesine rağmen Azerbaycan hiç kimsenin leke süremeyeceği tertemiz bir harekat yürüttü. E şimdi e, bu durumda Ermenistan'ın dediğim gibi oturup kendi içinde bir hesaplaşması gerekirken e, aynı Ermenistan tekrar e, haddi olmadığı halde hukuk dışı bir takım saldırılara gerçekleştiriyor. Şimdi göreceksiniz, gün ağarsın, Ermenistan'ın bir anda Batı dünyasında da aklandığını, bu saldırıların görülmediğini ve sanki e, Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir çatışma var da o çatışma devam ediyor gibi hava estirileceğine şahitlik edeceksiniz. Oysa ki burada işin hakkı ve doğrusu e, hakkını alan, karşıya da bir yaşam şansı sunan Azerbaycan var. Ama haksız olduğu halde bunları görmeyip halen saldırmaya devam eden, halen insan öldürmeye odaklı bir Ermenistan gerçeği var ortada.
Evet.
Eğer işin hakkını vermeye kalksa Batı dünyası doğrudan Ermenistan'a karşı bir takım yaptırımlarla Ermenistan'ı köşeye sıkıştıracak tedbirler alması, e, siyasi uygulamalara gitmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Fakat göreceksiniz olmayacak. Neden? Çünkü hedef Azerbaycan, hedef Türk dünyası, hedef coğrafya.